Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Bu nasıl milliyetçi? Akşener'den ABD'ye uşak olalım önerisi. Değerli izleyenler, Yeni Akit Gazetesi sorumlu yazı işleri müdürü Ali İhsan Karahasanoğlu, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Rusya ve Ukrayna'daki savaşı fırsat bilerek yaptığı S-400 çağrısına cevap verdi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşı siyasi fırsata çevirmeye çalıştı. Büyük infiale neden olan açıklamalar yapan Akşener, Rusya-Ukrayna savaşı üzerinden S-400'ler geri verilmeli edebiyatı yaptı. Twitter hesabı üzerinden açıklama yapan İYİ Parti lideri, Türkiye Rusya ile kurduğu asimetrik ilişki modelinden sıyrılmalı. Kendisini kırılgan hale getiren S-400'lerden acilen kurtulmalı. Akkuyu nükleer santralini derhal millileştirmeli. Bölgesel istikrara risk oluşturabilecek Kanal İstanbul projesini durdurmalıdır ifadelerini kullandı. Akit TV'de Murat Alan'ın sunumu ve Yeni Akit Gazetesi sorumlu yazı işleri müdürü Ali İhsan Karahasanoğlu'nun yorumlarıyla ekranlarınıza gelen manşetlerin dilinde Akşener'in akla ziyan açıklamaları da masaya yatırıldı. Konuya dair değerlendirmelerde bulunan Ali İhsan Karahasanoğlu, ABD'nin Türkiye'yi kendi uşağı haline getirmek istediğini, Akşener'in de bu emele alet olduğunu söyledi. Karahasanoğlu, Amerika'nın başkanı çıkıp biz Türkiye'ye Patriot satmadık, Türkiye S-400 almakta haklıdır dedi. Amerika bize Patriot vermiyor, verse de fiyat yükseltiyor. Yazılımını da teslim etmiyor. Kendisi istediği gibi yönlendiriyor. O onay verirse kullanabileceğiz, vermezse kullanamayacağız. E biz senin uşağın mıyız? Bir eyaletin miyiz? Bunu isteyen bir siyasi parti genel başkanına ben öyle zannediyorum ki Türkiye'deki milliyetçi kesimden bir tane bile oy çıkmaması lazım dedi.